Arkadaşlar merhaba. Tekrar bu arkadaşlarla beraberiz. İnşallah bu oyunu hızlı bir şekilde kazanmazsak normal oyun olarak paylaşmak istiyorum.
Beni sikecekler bak. Pardon.
Direkt koşalım koşalım.
Önce bir ward atın da şuraya.
Said'in mikrofonundan ses gelmiyor. Bir bozuluyor, bir şey oluyor.
Gel buradan, buradan. Buradan. Şaman önden git baba. Aha.
Aha. Babaannenin gözyaşlarını göreceksin.
Çok kolay. Bak burada öncelikle bana şu an yardım etmen lazım soul'um yokken.
Yine mi carry? Ulan double carry mi ne bu ya? Arkada kaldım. Salak beni kovalıyor ya.
Sniper birazdan oyunu silecek beyler.
Allah Allah.
O kadar söylüyorum bak.
Ne vuruyorlar ya?
Kral burayı bloklamayı unutmuşsun.
Ya benim şey ne yapıyor? Dolanıyor.
Allah! Allah!
Bloğu mu açayım, bloklayayım mı? Hangisini? Ne istiyorsun?
Burayı blokla. Burayı blokla. Manam yok.
Tango.
Tamam.
Okey.
Tango varsa versene kral. Neyi bekliyorsun? Yere de ağaç dik. Bana bir tango ver, bir de yere ağaç dik. Dakika 3 geldi. O gitti oraya.
Bunlar da aldı ya.
Yardım yardım. Nereye gittin?
Mana yok ki.
Ya abi niye gittin kankam ya?
Adam da 2 ayda bir kere falan oynuyor. Bak gitmiyor üstüne çocuğun. Küstürme insanları Dota'ya.
Ödeştik.
Kanka çok... Bak mesele ne biliyor musun? Mesele wave'i kaybetmek. XP kaybetmek yani. Early game'de özellikle.
Mesela Metamorphosis. Ben niye bulamadım lan bunun gözünü? Pezemengin. Ben Sniper biraz low geldi çocuk.
Kardeş. Bakıyor musun buraya? Bak.
Orta yardım yardım bak.
Yok yok.
Tut sen keserim onu ha.
Uğur mide geldin, bir şeyler mi oldu orada, ne oldu?
Yapma. Mana çekmen lazım üstüne.
Gel ben sana basayım gel.
Anladım ama çıkabiliyorsan.
Öldüm herhalde. İyi oldu.
Oh. Ona bir şey yapamam. Bak sen de bir tur gelsen güzel. Neyse olur.
Oğlum 320 nasıl vuruyor bu ya? Zaten ilk levelde 300 vuruyor. Adam 7 level yani. Enteresan ya.
Tusker'ı kestik mi? Kestik.
Geldim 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 geldim.
Hmm, altı olman lazım senin bunu alabilmemiz için.
E sen Dream atsan alamaz mısın?
Yok, kaçmazsa kesemeyiz ki biz bunu vura vura.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak sen post 5'sin.
Buraya gelseniz aslında. İkiniz kestiririm.
Senin lane'i terk etmemen lazım şu dakikalarda. Az önceki gibi kolay oyun oynamıyoruz şu an.
Evet. Bizim lane de çok zor şu an.
Sıkıntı yok. Hallederiz. Önemli olan ben farm alayım, gerisi önemli değil. Bak 6 oldu bu. Benim üstüme dive'layacaklar. TP'nizi hazır tutun. Bak bak, izle izle izle. Abi TP yok mu?
Geldim ben.
Ya abi bak bir şey söyleyeceğim. Ya ben bunu size ne zaman söyledim?
Kaç.
Niye TP geç atıyorsun Jakiro Uğur abi?
Gel bana dokun gel.
Ne alalım ya?
Gel gel gel. Tamam. Kaç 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 kaç.
Öldü o.
Onun gözü.
Tüh.
Sniper. Tuttum çocuğu.
Oğlum ne biçim canım gidiyor.
Kanka bak killleri bana salman lazım ya.
Aa!
Sen yat kalk bana dua et.
Vallahi.
Ya bak geldin gene bak benim kanka buralara bak benim farmlamam lazım.
Abi şurası sende değil mi?
Abi öyle değil. Kanka bak sen şu an başka yerlerde dur, gözünü seveyim. Bak gene kaldım dımdızlak, gördün mü? Farm yapacak yer yok. Pak'ta bu iki yeri farmladı. 3 tane kamp farmladım, geri dönüyorum.
Safer nasıl kaçırdım ama creep'i alama diye.
Aynen.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Sıçtık.
TP'yi hazır tutun. TP'yi hazır tutun. Bana dive'layacaklar.
Alalım şunu, alalım şunu.
Şaman go, şaman go, şaman go.
Tamam geliyorum geliyorum. Gelsinler sana, gelsinler sana.
Geldim, coil var.
Gelmezler, go go.
Coil var.
Winter multi yok.
Güzel info.
Varmış lan. Kaç saniye bunu kullandı?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Aşağıda attı demin ya.
Özellikle early
80 saniye mi?
game'de killleri bana vermeniz lazım. Özellikle early game'de.
Dagon kasacağım şimdi.
Çok mantıklı.
Benim adam aşağı gitmiş, gel. Nereye gidiyorsun kanka, gelsene ya.
Siktirsin gitsin.
Oha! Oha yakalandım.
Ya sikerler ya.
Kardeşim teşekkür ederim. Gayet işimi gördü. Niye cazlıyorsun ki? Aynen kanka. Lina ölsün.
50 defa bağırıyoruz arkanızdan.
Aa, öyle olunca kızma hakkımız var mı ya Uğur abi? Canınız az olmasa ben bu adamı öldürüyordum ha.
O canlar ne yani?
Tamam ya ölür hepsi ya. Lina da ölür, Sniper da. Tamam kaç. Back. Helal lan Uğur. Ölmeyecek mi o çocuk? Neyse. Geri aldım lan Uğur. Biz kim beceremedin.
Öldü öldü öldü. Şaka yaptım. Ha 14'e gitti ha. 17'ye.
Ya aman. Of.
Yo.
Gel mid kule ettirelim biz aynen.
Burada bir tier 1 token var. Bu bizim miydi?
Baitleyeyim abi. Lan dur lan baitleyeyim oğlum lan.
Aha biz beklendik.
Ben çıktım. Yaklaşma yaklaşma.
Belki tavuk olup kaçarım.
Bloodseeker var adamlarda. Kaçamazsın.
Yetişeceğim gibi sana ama.
Hayır! Ya öldüğüm şeye bak ya.
Attım. Yukarı TP attım. Yukarı TP attım.
Harbi o nasıl bir zamanlama oldu?
Öldü bu.
Ya.
Ölür ha.
Bana force basmaya koştum.
Ya orada skill'leri yanlış yere kullandım ya. Lina çıktı bir anda gözüm.
Ya şu Wyvern'ın heal'ı çok bozuyor ya.
Ya şu muhteşem bir ward. Hala kırmadılar bunu.
Evet. Lina invis mi geldi oğlum bana?
Ona rağmen
Nasıl geldi o çocuk? Görmedim hiçbir webde. Yoksa ben zurna mıyım ha? Alırız.
öldü o.
Uğur. Aynen.
O siktir.
Inviz'i bana salsana. Aa, şey aldı. Inviz burada adam.
Wyvern geliyor.
Kral ben seni keserim. Allahu Ekber.
Acımadı.
2 kill de bana kalmadı ha.
Troll burada.
Oyunu alıyoruz alıyoruz. Kanka baksana.
Eşekler gibi fast range aldım.
İnsan gibi vurmuyorsun kanka. İşte böyle easy win bilat ya.
Kim var orada?
Troll. Ya burada ya burada ya da şurada şu an.
Bak şu ward fazla buraya.
Bilmiyorum nerede. Burada. Yakaladım.
1, 2, 3 tane var.
Gelir misiniz?
Koşuyorum ben.
Geldik geldik. Hadi şaman. Yeah.
Kill'i bana salsanıza. Ah.
Helal. Abi
Sağ ol.
Ne kirli sen de ya her yerden.
Ya reportlayın şu arkadaşı ya chatimizden.
Vallahi ya.
Yemin ediyorum var ya, çok büyük nankörlersiniz ha.
Kili bana sal, kili bana sal. Gerisin sen last hit peşinde koşacaksın.
Yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Size
Adamı 10 canına bırakıp vur diye mi bekleyeceğiz bir de?
bir sonraki oyun carry picklerine şey yapsınlar. Gındırlasınlar hadi bakalım.
Aa, öyle olmaz. Sen bunu yapacaksın.
Ha, ben carry pickliyorum. Ondan sonra alıyorsunuz Dagonları. Supportlara.
Adam oğlum 19 level olmuş. Ben hala 13 level'ım. Sen hile mi yaptın dayı?
Wallhack.exe
Ne, kötüsün demek ki sen.
XP hack açmışsın. Katapultlardan 5x alıyorsun he.
6.
Oo, yeah, çılgın genç. Bu iş böyle Rolex Range.
Şu tormentorlarını almayalım mı? Şuradaki vardı alsana Uğur abi.
Alalım alalım kanki.
alalım geliyorum.
Yaklaştıralım.
Gerek yok kimsenin gelmesine. Uğur abi gel abi.
Ulti atayım mı?
Atma. Hiçbir şey yapma. Dur yanımda yeter. Ben kendimi kesmeyeyim.
Uğur'u kes.
<laughs>
Neyse ki bana verdi.
Şunu
Şurada Arcane var.
acıktın mı?
Alacağım ben onu.
Oldu mu?
Ben de çiğ köfte yiyeyim ya.
Heyecanlanmayın lan, o kadar da değil lan. Go go. Yakala o.
Evet. Kısa sürüyor ama çok vuruyor.
Boşalıyor kafana.
Onu seçebiliyorsun. Faceto. Facet.
Yaklaş buraya. Yaklaş buraya abi. At coil'i. At coil'i. At coil'i. Coil'i at. Coil'i at. Coil'i at.
Kanka bir saniye geldim.
Tuttu. Geliyor Uğur abi.
Geldim mi de? Mi de geldim. Mi de geldim.
Geliyorum ortaya da.
Mi de geldim.
Koşuyorum. Yok onları herhalde.
Devam.
Helal.
Finish mid go. Yürü yürü. 30 tane soul var, yürü. Sözümü tuttum ben, 30 soul. Yanımda durursan gene keseceğim seni. Bak şimdi bak bak.
Aşağıdaydı o çocuk ya.
Bay bay.
Hele vurma şekli var. <laughs>
Harbiden bozuk hero ya.
Abi soul'um yok soul. Bak yanlış yapıyorsun hey.
Özür özür özür.
Şunu yakala. Şaman. Neyse ben Rax alıyorum.
Tamam oraya vuralım.
Rax alıyorum ben.
Önce bir kuleyi heh.
Çocuk ölmedi mi ya? Tamam çıkın çıkın.
Feda ettik biz kendimizi Rax'lara şeylere. Feda olsun. Dragon iyi ama ya. Sanki. Ha?
Burada var mıdır ya? Şimdi belli olur. Var galiba.
Burada.
Var var.
Gel direkt şey alalım.
Ward var, ward var. Gelin. Koş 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 koş.
Şurada çok tersteyiz.
Bak Warlord'u gördüğümüz gibi şey atarız. Oraya koşuyor çünkü.
Yeniden doğacak şimdi.
Gel abi, ultim var, gel. Stun yok adamlarda, gel.
Geldik geldik.
TP attılar.
Şunu görüyorsunuz. 3 saniyede graf.
Geldim.
Ben çok öldüm bu oyun ya. Bu oyun sayılmaz beyler.
Geldim, tut.
Yani artık çalma da çalamıyoruz. Ya uşağa bak ya.
Benim krep almam lazım. Krepleri sakın kesmeyin. Yakaladığınız ölür.
Şaman report.
İlla bana rampage attıracaklar. Aa! O bana force staff basan arkadaşa da teşekkür ederim.
Rica ederim. Yapma.
Sniper dingili ne yapar la?
Base gidiyor.
Oho.
Safa bitir Safa. Krepleri oldu <laughs>
Bitirtmiyorlar ya.
O da kovalıyor hala.
Hala kovalıyor ya.
GG.